Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve hayatıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hayır ben atacağım. Şu anda biz bowling oynamaya geldik. Bugün günlerden pazar, ben işten çıktım ve Erdoş'la Asel'le beraber bowling oynamaya geldik. Bakın, hadi gelin biz şimdi bowlingimizi oynayalım. Ondan sonra da sinemaya gideceğiz. <laughs> Hayır ya.
Bravo, on numara. Olmaz olmaz.
Aa. Vay. Yok artık. Var ya, tam inatçısın ha.
<laughs> Al. Allah. Oynarken ağır topu çekiyorsunuz arkadaşlar. Ağır top çünkü daha fazla oynamak.
Arkadaşlar bowling'i çok severim.
Sen ömür boyu sürecek.
Arkadaşlar alkışlayın. Alkışlayın.
Maalesef kaybettim. <laughs> Hep yeniyordum, ilk defa yendin. Ne hissediyorsun? Ne hissediyorsun Erdal?
Ata gel kan.
<laughs> Evet, ilk defa bowlingde yenildim. Siz de gördünüz. Görüyorsunuz, ben yenilsem de yensem de paylaşıyorum arkadaşlar. Hiç sadece kendim yendiğimde paylaşmıyorum yani. O yüzden kimse hakkımı yemesin. Şimdi de sinemaya bilet aldık. Sinemaya gireceğiz. Erdal'la Asel girecekler, baba kız. Ben de tek başıma korku filmine gireceğim. Öyle. Şu anda oyun merkezinde geziyoruz. Oyuncakların oradayız. Saatimiz az kaldı. Yarım saat falan kaldı. Yarım saat sonra gireceğiz filmlere.
Sen altı buçukta gireceksin. He?
Aynıymış gibi geldi. Düzgün zeminde ne kıyasla. Bakın eski Riley, yeni Riley, eski Riley, yeni Riley. O kadar belli ki. Ama bunun anlamı ne? Bir şey sakladığımızı biliyor.
Evet arkadaşlar, Aso'yla Erdal sinemaya gittiler. Bu filme gittiler ters yüzle. Şuradalar. üç numaradalar. Ben de beş numaraya gidiyorum. Son Hain diye bir film var, ona gideceğim. Bakalım nasıl. Tek başına izlemek de çok sıkıcı olacak ya. Genelde biz hep Erdal'la gittiğimiz için. Bakın şimdi. Gidelim, beş dakika sonra filmin başlayacak. Film bitti ve ben Aso'larımın yanına gidiyorum.
Üç saldırısı.
<laughs>
<laughs>
Nasıldı? Nasıldı film? Nasıl?
İyiydi. Anne mingle lap lap. Anne, arkadaşlar bu filme gidecek. Ters yön.
<laughs> Hadi gel babanın yanına gidelim.
Çok güzeldi.
Kardeşim de orada oturuyor. Nasıldı film? Çok eğlenceli miydi?
Ben Asel bayağı eğlendi ya.
Sen? <laughs>
Bowling atalım mı? Anne.
Evet, biz yemek yemeye geldik. Biz evimize geldik ve artık dinlenme zamanı. Şu bu arada MasterChef'i izliyoruz. <laughs> Ve şimdi dinlenelim. Yarın yeni bir günde tekrar karşınızdayız. Birkaç saniye sonra tekrar görüşürüz. Yeni bir günden hepinize merhaba. Evet, günaydın arkadaşlar. Şimdi saatlerimiz sabah sekizi gösteriyor. Ve ben Atoş'umun kıyafetlerini ütüleyeceğim. Atoş'um şimdi yaz okuluna gidecek. <laughs> Evet, ben şimdi ütülememi yapayım. Atoş'um üstünü güzel güzel giyinsin. Çantasını hazırlayalım. Ondan sonra da yaz okuluna. Yeni bir günden herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün sizlere odamdan açılışı yapıyorum. Makyaj yapmaya başlayacağım. Neden makyaj yapıyorum? Çünkü arkadaşlar şu an kardeşimin çalıştığı yere gideceğim. O yüzden de dedim ki birazcık yüzüme bir şeyler süreyim. Öncelikle kremden başlıyorum sürmeye tabii ki de. Bu krem hem güneş kremi hem de baz olarak kullanılıyor. Bakalım iyi mi? İlk defa açılışı yaptım. İnşallah beğenirim. <laughs> Evet, ben şimdi hızlıca makyajımı yapayım. Sonra annemi de alayım, kardeşimin yanına gidelim.
Evet, benim makyajım bitti. Gördüğünüz gibi bu şekilde makyajımı yaptım. Artık sadece üstümü giymek kaldı. Üstümü giyineyim, hemen geliyorum. Ben hazırlandım ve evden çıkıyorum. Biz geldik. Evet arkadaşlar, biz iş yerinden çıktık. Şimdi yemek yemeye Tuzla sahile geldik birlikte. Dedik biraz buralarda takılırız, öyle yemeğimizi yiyeceğiz. Evet, bizim yemeklerimiz geldi. Biz şimdi yemeklerimizi yiyelim, sonra tekrar görüşürüz. Evet, biz annemlerle biraz oturduk, bir şeyler yedik. Sonra sohbet muhabbet derken Asel'in çıkış saati geldi ve Asel'i almaya geldim. Mesajımı aldım. Hadi şimdi boyunu ölçelim. Kaç? Bakayım bir dur. bir metre dokuz santim falan herhalde.
Buraya buraya bak.
Ha, yok. <laughs>
Artık.
Bakalım. bir yirmi burası ise burası bir on. bir sekizlerde falansın herhalde sen.
Ya.
<laughs>
Ben bugün ders var.
Hadi bin bakalım, bin. Öbür tarafta, ha öbür taraftan binemezsin, buradan bin. Biz eve geldik ve evden çıkmadan önce ben bulaşık makinesini açmıştım. Şimdi onları yerlerine yerleştireceğim. Bakın burada hepsi yıkandı, temizlendi. Şimdi hepsini yerlerine yerleştireceğim.
Bulaşıkları yerleştirdim. Şimdi de çamaşırları katlayacağım arkadaşlar. Bizimkileri katladım, yerlerine yerleştirdim. Şimdi Asoş'umkilerde sıra. Asoş'umkileri de katlayayım. Ondan sonra diğerlerini yerleştireyim ve işlerim bitsin. Asoş'umun üstlerini de katladım. Gördüğünüz gibi takımları burada, tişörtleri burada ve pijamaları da burada. Ben şimdi de bunları yerlerine yerleştirmeye Asoş'umun odasına gidiyorum. Bütün işlerimi bitirdim. Bulaşık makinemi boşalttım. Çamaşırlarımı katladım, yerleştirdim. Tabii bugün bayağı bir iş hallettim ama dışarıda da işlerimi hallettim. İçeride de işlerimi hallettim. Artık dinlenme zamanı. Şimdi ben biraz dinleneyim. Erduş'un gelince tekrar görüşürüz. Yeni bir günle herkese merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda bakın Güzelyalı'dayız, sahil kenarında. Yemek yemeye geldik. Ben size birkaç gündür çekim yapmıyordum. Dedim bugün de çekeyim. Sonra bu vlogumu bitireyim. Öyle çekmeye başladım. Bugün arkadaşlar kardeşimin doğum gününü kutlayacağız. Babamlar bizi yemek yemeye çağırdılar normal bir şekilde. Ama kardeşim yarın bir yere gidecek. O yüzden de doğum günü gününde burada yok. üç Ağustos kardeşimin doğum günü. Bugün de Temmuz'un sonu. Biz de dedik ki o zaman şimdi kutlayalım. Öyle yemeğimizi yiyeceğiz, sonra başka bir yerde de kutlama yapacağız. Ben dedim ki sizlerle de paylaşayım. Gel olsun.
Anne ben de bir şey diyecektim ya.
Biz şimdi yemeklerimizi yiyoruz. Biz yemeğimizi yedik. Ondan sonra annemler eve gitti arkadaşlar. Çünkü söylemiştim zaten, Nursel başka bir yere gidecek. O yüzden de dedi ki hazırlık yapmam lazım. Onlar eve gittiler. Biz de pastamızı falan alıp eve gideceğiz. Şu anda Tuzla Marina'ya geldik. Nursel'e hediyelik bir şeyler bakacağız. Bakalım. Büyük ihtimal takımlı bir şeyler alacağız. Bakalım neler alırız.
Siva'ya baktık. Şimdi de Defacto'ya doğru gidiyoruz. Giysi yerlerine bakacağız. Kardeşime takım falan bir şeyler alalım diyoruz öyle. Gideceği yerlerde falan kullanır belki yani. O yüzden de dedi ki bir şeyler alalım. Şimdi Defacto'ya da bakacağız. Başka bakılacak yerler varsa bakacağız. Ondan sonra artık hoşumuza giden bir yerden alırız. Evet. Ben bakın doğum günü hediyemi aldım böyle. Üstüne de böyle beyaz bir şey aldım. Yani Nursel beğenir diye düşünüyorum. Ha beğenmezse de zaten istediği bir şey alsın dediğim gibi. Çünkü giyinsin istiyorum. O yüzden de kardeşim üstüne neyi yakıştırırsa onu alabilir. Ben şimdi bunları alıyorum. Beğene beğene aldım. Eğer o beğenmezse dediğim gibi değiştirebilir. Bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda Erdal Çağla'yı öldürürken <laughs> ve eşyalarımızı da hediyelerimizi de almışken eve doğru gidiyoruz. Dondurma mı alacaksın Erdal?
He?
Dondurma mı alacaksın?
Yok, iptal et.
<laughs> Tamam, dondurma alalım.
Mesela alacağım. Çocuğun canı çekmiş ya.
Hadi dondurma alalım o zaman.
Yanında ben vardım.
Ya sen yokken ben vardım. Sen hayırdır kızım? Üflesin.
Ben de
Ben de sandım ki bana ekler almadılar ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz doğum günümüzü kutladık. Nursum çok mutlu oldu. Hediyelerini de çok beğendi bu arada. Öyle, ben şimdi bu videomu bitireyim. Videom daha fazla uzamasın, biliyorsunuz iki üç gündür çekiyorum ama bu özel günde sizlerle paylaşmak istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan Cansel Ertürk Official sayfasını takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Daha nice güzel, sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.